Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün e, sizlere Farm Metin ikide kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi e, neler oldu anlatacağım. Şimdi ilk öncelikle e, yeni bir kanala geçtim. E, gördüğünüz gibi Goodies, e, Goodie neydi lan? GoodyRektz miydi? Öyle bir şeydi. GoodyRektz. Şöyle işte ya. Şöyle. GoodyRektz diye bir kanal, yeni ismine geçtik. E, öncelikle İşte bu kanalda bütün oyunlar olmayı, yani çekmeyi planlıyorum. Mert Bolamat'ta e, falan neden bıraktım diye sorarsanız, hani o kadar izlenmeye rağmen. Şimdi e, hani YouTube çok eski kanallara artık özen göstermiyor. Neden özen göstermiyor? İşte öncelikle ilk olarak hani önerilenlerde ve bildirimlerde falan e, hiçbir zaman ön, öne çıkartmıyor. Çok eski de hani kanal olduğu için İşte böyle bir salaksız bir sistem yapmışlar. O yüzden ben de yeni bir kanala geçmeyi planladım. Şimdi öncelikle farmdayız. Ee, hani C S G O olsun, e, başka oyunlar olsun gelecek. Emin olun gelecek. Eskisi gibi e, bu, bu kanalda daha güzel tasarımlar ve daha güzel hani ses kalitesi olacağını e, şey teminini verebilirim. Şimdi ve zaten mikrofonu da değiştirdim gördüyseniz. Adama düştü lan. Antika sandık. Lütfen. Dur, de gel. Ee, şimdi <laughs> adam da geldi. Dur bakalım. Şimdi e, metinleri keselim. Tamam, şimdi devam edelim e, kaldığımız yerden. Metin konusunda. Şimdi biz öbürkü videoda hani şu sol köşede vereceğim size efekti. Hani en sonunda metin kesmiştik. Hani Mert Bolamat'ın son videosunda metin kesmiştik. Şimdi aktiflik, e, aktiflik bunda daha çok olacağını sanmıyorum. Niye diye sorarsanız çünkü yeni bir kanal taşınıyoruz ve bu kanalda e, abone sayısı falan olsun, izlenme sayısı olsun aşırı derece düşecek. Ben bunu göz önüne aldım. Şimdi e, doksan videoya çok emek uğraştık ama e, ya, yani böyle olması gerekiyordu ve e, tekrardan yeni bir kanal açtık ve kanalın ismi de güzel ve kimse almadı. Şimdi tek sonra hani kanalı biraz daha geliştirip partner alacağım kendime. Hani hiç e, uğraş uğraşmayacağım. Hani partnerler telif falan olsun, e, tasarımlara önerilik falan olsun. Çünkü e, partnerler size çok destek çıkıyor. Siz hani eğer sizin de YouTube kanalınız varsa size de partnerlik öneririm. Şimdi <clears throat> öbürkü mikrofonun ses kalitesi mi daha iyiydi yoksa bununki ses kalitesi mi daha iyiydi? E, onu da söylerseniz güzel olur. Şimdi bu videoda şey açalım. Ender sandığı açalım. yetmiş dört tane. Şimdi Ender sandığı açalım. Dur. Nasıl açsak? Şurada açalım. Şurada açsak güzel olabilir. Hemen şunları arkaya koyup Heh. Şurada Ender sandığı açalım. Bayağı bir kastım. Ee, dedim zaten levelde kasabilirim dedim. Şimdi hadi bakalım açalım. Pet attı. Neymiş? Önce inek binekten nasıl bir petmiş? Oo, şeymiş bu ya, binekmiş. S T R falan veriyor mu? Savunma verdi. S T R kaç verdi? üç. Vay güzel. Devam edelim. Pet attı. Bakayım petin saldırı gücü falan var mı? E P veriyor galiba. Aynen E P veriyor. iki K E P veriyor. Yani iki K aynen iki K yakınmış. bir buçuk K'ymış. Kutsama küresi attı. İkinci kutsama küresi. E, ejderha ta taş parçası attı. İstiridye kor. E, bir şey atmıyor bu. Kutuda kutsama kağıdı. Kutsama arıtma kağıdı. Dur bakayım. Çok az binek attı ya. Bunları da açsam mı? Yok, bunları açmaya gerek yok. Bunlar ne çıkıyor? İstiridye, istiridye. Bunları da açayım bari. Büyülü metal falan attı bak. Oo güzel bunda da. yedi tane büyülü metalimiz oldu. Şimşek, e, soğutma iksiri, e, güneş özütü, bin, bineğimiz, şey, bineğimizde petimiz oldu. Ama bu bineği ben hiç beğenmedim ya. Bu ne ama? Bakayım kaç vuruyor. Oo, artış var. Hem bine şeyden olsun, petten olsun herhalde. Dur bakayım. Hı. Bakayım kaç K vuruyoruz. bir K. bir K güzel bir bence vuruş gücü. Neyse ya. Şimdi bunları da açalım. İstediği istediği hop hiçbir şey çıkmadı. Bir beyaz falan ataydı güzel olur. Bunları açalım şimdi. Bundan bir istiridye atsa da heh, atmayacak sandım bir an. Aç. Baş. Okey koleksiyon kartlarından bir tane de okey kart, kart koleksiyonu oynayalım. Ee, bakalım ondan ne açacak. Bakalım dur hemen şöyle başla on M. Şimdi okey kart şeylerini heh. dört bir beş üç iki. Hmm. Bunu al, bir tane daha. altı yok. beş var. Şimdi beş çıkarmaya deneyeceğiz. Bakalım beş çıkacak mı? Vallahi heh, çıktı. Güzel. altmış puan. E, dört üç bir iki dört üç bir iki sekizi gönder. üç üç. Hop. Ah, niye hepsini verdiysem ben. Bana bir üç lazım ama az önce yanlış oynadım, farkındayım. Hepsini göndermemem lazım. Teker teker yapmam lazımdı. Hadi artık üç gel. Oo.
Hadi be üç. Yok, çıkmadı. Çıkaydı güzel olurdu. Neyse, bitir diyelim. Ha, bitir bitir artık. Bronz okey sandığı. Bu ödülü almak için bir okey turunda iki yüz doksan dokuz ve daha az puan topla. Yani daha az puan topladık. Tıkladım. beş M Young. O ne lan? Hiçbir şey gelmedi yani. Neyse, e, size bunları belirtmek istedim. E, bu videonun da sonuna geldik. Öbürkü videolarla görüşmek dileğiyle. Bu kanala abone olmayı unutmayın. E, eski kanala da şey yazacağım. Bu kanala geçtim dedi bir duyuru videosu atacağım. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.